Ayna nöronları beynimizde dışarıdan gördüğümüz ya da izlediğimiz belli başlı hareketleri taklit etmemizi sağlayan, aslında bulunalı, daha doğrusu doğrulanalı 30 sene civarı falan olmuş oldukça yeni bir nöroloji alanı. Şimdi ayna nöronlarının özelliği ve potansiyeli aslında kendini şurada gösteriyor. Şimdi biz insanlar olarak taklitçi yaratıklarız. Çocukluğumuzdan itibaren, bebekliğimizden itibaren dışarıdan gördüğümüz şeyleri taklit ederek bir şeyleri öğreniriz. Yürümek olsun, konuşmak olsun, yemek yemek, hepsi en basitinden en zor şeylere kadar yani. İsterseniz sıfırdan roket yapmaya çalışın. Bunun bir muadili varsa, öncesinde yapılmış bir örneği, bir referansı varsa her zaman sıfırdan yapmaktan çok daha rahat, çok daha baş ağrısız yapılır. <coughs> Pardon. Ayna nöronları bu açıdan çok önemli. Çünkü yaptığımız her şeyde adından da anlaşılacağı gibi ayna nöron bize, yani gözümüze yansıyan şeyin kafamızda ve duygularımızda vuku bulması, canlanması, bize bir şeyler hissettirerek, bize bir şeyler algılatarak bir karşılık uyandırması. Bunun illa canlı canlı bir yerde birini bir şey yaparken görmeye gerek yok. Bir ekran üzerinden de olur. Kitaptan da olur. Müzikten bile olur. Ama ayna nöronları ile ilgili belki de en önemli şeylerden birisi, bilim insanlarının ayna nöronlarının empati dediğimiz şeyin temeli, kaynağı olduğunu düşünmesi. Yani bu konuda oldukça ciddi inanışların olması diyelim. Yani dışarıya çıktığınız zaman öfkeli ya da üzgün veya mutlu veya şöyle veya böyle bir insan gördüğünüz zaman konuşmalarından, hareketlerinden, tavırlarından, bakışlarından, sesindeki tonlamasından o insanın ne biçim bir ruh halinde olduğunu anlıyorsanız iki ihtimal vardır. Ki genellikle ikisinin karışımı olur. Bir, ya o insanın o durumu o an kendisine çok fazla etki ediyordur. İkincisi, sizin ayna nöronlarınız çok kuvvetlidir. Böyle olduğu zaman da empatinin geldiği kaynağın ne olduğunu anlıyoruz. Çünkü empati dediğimiz şey zaten kendimizi karşıdakinin yerine koyarak onun nasıl hissettiğini ve nasıl düşündüğünü anlamak. Bu şekilde kendimizde ona karşı bir karşılık bulmak olduğu için Ayna nöronları asıl özelliğini burada gösteriyor. Ama şöyle bir şey de okudum bununla ilgili. Şimdi ayna nöronlarının belli bir yaştan sonra, hele ki ergenlikten sonra biraz güçlerini, özelliklerini kaybetmesi gerekiyor. Neden? Yani bizim aslında hayatımızı mümkün olduğunca baş ağrısız sürdürebilmemiz için. Eğer belli bir yaştan sonra hala çok ciddi biçimde karşıdaki insanlardan yüksek derecede duygusal geri dönüş alıyorsanız, onların hareketleri, tavırları, davranışları, duyguları size çok fazla geçiyorsa bu şu demektir, onun derdiyle dertlenirsiniz, onun sıkıntısıyla sıkıntılanırsınız. Ki bazen hani bu illa tek taraflı olmak zorunda değil, onun mutluluğuyla da mutlu olabilirsiniz. Ama hayattaki çoğu şey gibi kötü olan şeyler her zaman daha akılda kalıcı olur. Daha çok kendini buraya ya da buraya kazır. Çünkü biz kötüyü biz daha gerçekçi buluruz her zaman. İyiden daha gerçekçi. Yani dikkat edin mesela. Bu çok iyi bir dönemimizde, hayatımızda yaşadığımız çok iyi bir dönemde ya resmen bir rüya gibi falan türevi ifadeler kullanırız. Özellikle filmlerden falan yani bunları çok duymuşuzdur. Ya iyi olan, güzel olan bizi rüya gibi, hayal gibi gelir. Sanki aslında bu dünyadan değilmiş ve biz bir illüzyonun içindeymişiz gibi. Kötü olan ise daha gerçek gelir her zaman. Sanki biz kötüyü, başarısızlığı, mutsuzluğu, çaresizliği yaşamak zorundayız ve tam bunun göbeğine doğmuşuz gibi. Bunun böyle olması gerekiyor mu? Aslında hayır, gerekmiyor. Bu biraz da sistemin getirisi, toplum dediğimiz şeyin getirisi. Çünkü ne kadar bir insan bağımsız olduğunu, toplumun ona eğer bunların son model araban, çok güzel bir evin, iyi para getiren bir işin, çok güzel bir karın ya da çok yakışıklı bir kocan yoksa sen hayatta loser'sın düşüncesinin, ki bu hani öyle perdenin arkasındaki çok büyük bir gücün elindeki şarabını döndürerek bütün planlar istediğim gibi gidiyor diye ortaya çıkardığı bir şey değil ama hayatın bir getirisi. Zibilyon tane şartın birleşerek ortaya çıkardığı bir pasta. Ve hepimiz bu pastadan yemek zorundayız. Neden? Çünkü toplumun içinde yaşıyoruz. Şimdi ister istemez biz ne kadar kendimizi bu tip şeylerden soyutlayabileceğimizi düşünsek de buna inansak da yani etki ediyor abi. Etki ediyor yani, bunu inkar etmenin bir manası yok. Herkes olabileceğinin en iyisi olmak istiyor. Ama bir şeyi daha çok istiyor. O da olabileceğinin en iyisi olduğunu herkesin bilmesi.
Şimdi çoğu insan eğer kimsenin haberi olmayacağını ve bundan kaçabileceğini, yakasını kurtarabileceğini bilse ayıpladığı veya yanlış gördüğü çoğu şeyi yapar. Aslında insanları durduran, engelleyen şey millet ne der düşüncesidir. Ya burada da ayna nöronlarını görüyoruz aslında. <clears throat> Ergenlikten sonra zayıflaması gereken ki bu sayede hayatımızı biz daha aklı başında, daha dış etkilerden bağımsız biçimde devam ettirmemizi sağlaması gereken ayna nöronları aslında kendini yine gösteriyor. Hani insan insanın aynasıdır diye bir laf var ya, aslında bu konuyla hiç alakası olmamasına rağmen bir bağlantısı oluyor. Çünkü biz birbirimize baktığımız zaman sokaktaki belki hayatınızda hiç anlaşamayacağınız, hiç frekansınızın tutmayacağı bir insanda bile kendinizden bir parça görebiliyorsunuz. Ya gözlerine baktığında gözünden, adamın gözünden, kadının gözünden kendi yansımanı görebiliyorsun. Ya bu bile buna çok açık bir örnektir. Çünkü ne kadar çok farklı olsak da hepimiz benzer tezgahlardan çıkmayız. Yani hepimiz aynı kabileye mensubuz diyebiliriz. Peki bütün bunları söylememin aslında bağlayacağım şey şu. Çok kompleks varlıklarız biz insan olarak. Daha doğrusu biz spesifik olarak değil de kafamızın içinde duran şu şey var ya, gri renkli böyle ıslak, vıcık vıcık böyle kıvrımlı. Bütün bilgisayarların, araç motorlarının falan modellendiği şey. O yani sınırı yok, ötesi yok gibi geliyor bize. Çünkü biz onu kontrol etmiyoruz. Biz onu şartlayabiliyoruz, biz onun üzerinde belli bir hakimiyet ufak da olsa kurabiliyoruz. Ama kontrol etmek, tam anlamıyla kontrol etmek mümkün değil. İçeride çok fazla şey oluyor. Daha amigdaladan bahsetmedik bile mesela. Beynin kaç ya da savaş kararını veren çok önemli bir parçası. Ama beynimizin bize gösterdiği bir dünya var dışarıda. Ve biz onu gerçek olarak alıyoruz. <laughs> Ve bu da üzerinde ortak anlaştığımız gerçeklik oluyor zaten. İnsan ırkı olarak. Ayna nöronları da bunu bir yerde destekliyor. Ama bir yerde de aslında bunun ötesinde daha fazlasının olduğu, bizim insan ırkı olarak hala daha emekleme aşamasında olduğumuzu ve daha öğreneceğimiz zibilyonlarca şey olduğunun mesajını veriyor. Hem kendimizle ilgili, hem iç dünyamızla ilgili, hem etrafımızla ilgili, hem de eğer varsa ötesiyle ilgili.